Devam ediyoruz kaldığımız yerden. Az önce haberini izlemiştik. Xbox artık Türkiye'de demiştik. Oyun meraklıları o yüzden ekran başına diyoruz. Microsoft Türkiye Genel Müdürü Sayın Tamer Özmen bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Tamer Bey.
Merhaba.
Ee, şimdi oyun severleri memnun edecek bir e, haber gündemde. on dokuz Kasım'da artık satışa sunulacak zannediyorum, değil mi?
on dokuz Kasım gece yarısı başlıyor.
Evet.
O andan itibaren Türkiye'de hazır.
O andan itibaren e, o güne kilitlenildi diyebiliriz aslında.
Evet.
Öncesinde tabii bunun tanıtımı gerekliydi. Bir lansman düzenlendi. Değil mi? Nasıl geçti? Nasıl tanıttınız?
Lansman çok değişik oldu. Bir fabrikada yaptık lansmanı.
Evet.
Fabrikayı tamamıyla bir oyun alanına döndürdük. Girmeden itibaren yanan arabaların olduğu, e, Xbox'ın değişik oyunlarının e, görüldüğü, görüldüğü.
Evet.
İşte, işte Forza diye bir tane oyun var. Burada araba yarışı yapabiliyorsunuz.
Hı hı.
Halo dört diye yeni bir oyun geldi Türkiye'ye.
Hı hı.
Bu çok sevilen bir oyun. E, Halo dördün özel, önemli özelliği Türkiye'de dünyayla aynı anda lansmanı yapıldı.
Hı hı.
İşte P E S dediğimiz bir tane futbol yarışması var. Dance Central dediğimiz bir tane dans oyunu var. E, yüzlerce oyun var. Onlardan bazılarını gösterdik orada.
Hı hı. Hı hı.
Çok iyi bir event oldu. Çok kalabalıktı. Fabrika bayağı büyük olduğu için. Geceyi tamamıyla eğlence temalı yaptık. Ee, insanlar da on ikiye bire kadar kaldılar.
Harika kaldılar zaten. Eğlenince tabii ortamda, değil mi? Gitmek istemiyorlar herhalde.
Yani herhangi bir basın toplantısı gibi olmadı gerçekten.
Evet evet e, keyifli oldu. Hani genelde sıkıcı olur değil mi basın toplantıları? E, şimdi zaten siz de evde eğlenceyi artırmayı hedefliyorsunuz değil mi? Xbox'la birlikte.
Xbox bir konsol olarak bakmamak lazım. Yani, e, Xbox'a bir cihazın çok dışında olan bir şey.
Evet.
Birkaç tane çok önemli özelliği var.
O özelliklerinden bahsedelim lütfen.
Bunlardan bir tanesi Xbox Live dediğimiz bir sosyal network'ü var. Sosyal ağı var Xbox'ın. Bunda kırk milyon tane kullanıcı var. Bunlar bu bizim çok iyi oyun oynayan gamerlardan tutun da e, gamer olmayanların da olduğu çok büyük bir network. Bu network ne avantaj sağlıyor?
Hı hı.
Sizin sadece kendi evinizde alete, cihaza karşı değil, o networkle yarış, yarış yapmanıza, onlarla rekabet yapmanıza sebep oluyor.
Oo, harika bu. Daha bir hırslı e, oynayabilir insan o zaman, değil mi?
Tabii orada şeyde oyunlarda dünya birincileri var. Orada devamlı kendinizi daha iyileştirip e, yenile yenile ya da yene yene.
Onlara yenile yenile ilk başta <laughs> ya da.
E, o açıdan bizim Türk e, oyuncularımıza bir kere orada bir rekabet etme şansı verecek.
Hı hı.
İkinci en büyük özelliği, e, siz diyelim ki evinizdesiniz, ondan sonra arkadaşınız başka bir şehirde ya da başka bir ülkede karşılıklı oyun oynayabiliyorsunuz.
Hı, onunla yine de e, uzakta olsa bile e, böyle bir keyifli anı paylaşabiliyoruz yani.
E, birbirinizi görebiliyorsunuz, ekranda, ekranda birbirinizi görürken oyun oynayabiliyorsunuz ve bu tamamıyla e, sanki yan yana oturuyormuşsunuz gibi oluyor.
Ha, çok güzel. Hı hı.
Yani tamamıyla şeyi kaldırıyor ortadan, mesafeyi kaldırıyor.
Mesafeyi sınır tanımayan bir şey aslında, öyle söyleyebiliriz.
Sınır tanımayan bir şey oluyor. Ya da şöyle bir şey oluyor, işte aileler, bir aile başka bir aileyle oynamaya başlıyor.
Hı hı, hı hı.
Bugüne kadar hiç yapılan bir şey değil. İkinci en büyük özelliği Xbox'ın Kinect diye başka bir cihazla geliyor üzerinde.
Hı hı.
Bu cihazın içinde üç tane kamera var, bir de kızılötesi bir okuyucu var.
Hı hı.
Bu kamera sizin tepeden e, tırnağa bütün vücudunuzu tarıyor ve sizi tanıyor cihaz.
Hı hı.
Ee, siz e, televizyonun karşısına geçtiğiniz zaman elinizde hiçbir şey olmadan e, televizyonla e, yönetebiliyorsunuz televizyonu.
Aa, çok ilginç.
Konuşarak da bunu yapabiliyorsunuz. Mesela başlat diyorsunuz, film başlıyor.
O algılıyor ve başlatıyor.
Sizin sesinizi tanıyor.
Hı hı.
İşte orada diyelim ki filmler var. Filmleri böyle ellerinizle geçiriyorsunuz. Ben diyorsunuz bu film istiyorum.
Hı hı.
Ondan sonra o filmi oynatıyorsunuz.
Farklı bir boyuta ulaşmışız aslında teknoloji olarak, değil mi?
Filmi durduruyorsunuz. Yani ne oldu? Eskiden işte bir tek klavye vardı karşımızda ya da oyun oynarken elimizde bir bu joystick dediğimiz onunla oynayabiliyorduk.
Evet.
Şimdi karşısına geçip boks yapabiliyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Hakiki çalımla futbol oynayabiliyorsunuz. O mesela benim çok hoşuma giden bir oyun.
Nasıl, anlatır mısınız biraz
Ee, şimdi diyelim ki ben evimdeyim, Xbox'ın karşısındayım. Ankara'da başka bir arkadaşım var. Çok da iddialı şey konusunda, futbol konusunda.
futbol konusuna?
Karşılıklı geçiyoruz, maç yapıyoruz. yedi dakika sürüyor maçlar.
Hı hı.
Hakiki çalım atarak, ondan sonra ciddi bir şeyle, e, şut vurarak, ondan sonra kaleye geçip topu kurtararak <laughs> ya da tenis oynuyorsunuz karşılıklı, boks yapıyorsunuz, e, bowling oynuyorsunuz.
Çok güzel.
Çok güzel bir e, spor, e, spor paketi var. O paketi kullanarak bunu yapabiliyorsunuz. Ee, bunlar oyun tarafı. Bir de Xbox'ın çok önemli bir eğitim tarafı var.
Evet.
Eğitim tarafı benim çok ilgimi çekiyor. Ee, diyelim ki keman çalmayı öğrenmek istiyorsunuz. Orada kemanlar var. Kendinize bir tane keman seçiyorsunuz oradan. Ya da kendi kemanınız, aldığınız bir keman var.
Hı hı.
O kemanı tanıtıyorsunuz cihaza.
Ah, çok ilginç gerçekten.
Kemanı tanıyor. Kemanın boyutlarını tanıyor.
Hı hı.
O kemanı alıyorsunuz elinize. Ee, çalmaya başlıyorsunuz.
Hı hı.
Ee, nerede aleti de tanıdığı için, sizi de tanıdığı için size keman çalmayı öğretiyor. Keman öğrenmeyi
Sizi yönlendiriyor mu bir anlamda?
Yani onu öyle çalma, bunu böyle çalma, şöyle yap. Ya da cello çalmayı öğreniyorsunuz, piyano çalmayı öğreniyorsunuz.
Çok ilginç.
Ee, daha başka bir yerine gireyim. Ee, beyin cerrahısınız, ameliyat yapacaksınız, beyin ameliyatı.
Hı hı.
Ee, hastanın e, bütün o e, ameliyat yapacağınız yerinin şeyini alabiliyorsunuz, e, resmini alabiliyorsunuz, üç boyutlu olarak.
Hı hı. Hı hı.
Bu üç boyutlu e, olan yerde ameliyatı e, sanal ortamda yapıp arkasından gerçek ameliyatı gerçekleştirebiliyorsunuz.
Yani bir e, önce ameliyat öncesi egzersiz gibi bir imkan sağlıyor galiba.
Yani iki tane şey olabilir bu.
Öyle söyleyebiliriz aslında.
Bir şey olabilir, e, öğrencilere eğitmek anlamında çok önemli bir taraf olabilir.
Hı hı, hı hı.
İkincisi de gerçek ameliyat öncesinde e, bu denenebilir. E,
Çok ilginç yönleri var. Eğitim konusu e, gelişecek mi peki? Hani yeni maddelerde, e, yeni şeyler de eklenecek mi?
Şimdi bu eğitim konusu bizim için çok önemliydi.
Evet.
Bugüne kadar e, Türkiye Xbox'ın içinde değildi. Bugünden itibaren Xbox'ın içinde Türkiye.
Hı hı.
Xbox'ın içine gelmesiyle ekosistemin parçası haline gelmeye başladı. Yani biz bugüne kadar masada oturmuyorduk. Bu da çok büyük bir oyun pazarı.
Hı hı.
Dünyada çok büyük bir pazar. Bu masada oturmaya başlayınca iki şey gelişecek. Bir, dünyadaki oyun üreticileri artık oyunlarını Türkçe'de üretmeye başlayacaklar. Bu bizim için çok büyük bir avantaj.
Hı hı. Ki Xbox Türkçeleştirilmiş, Türkçe özellikleri olan bir e, konsol, onu da belirtelim.
Türkçeleştiriliyor. Evet, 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 evet. İkincisi, e, Türkiye'deki yazılımcı şirketler e, Xbox için yazılım geliştirmeye başlayacaklar. Ve Türk şirketleri bu dünyadaki çok büyük olan oyun pazarından pay almaya başlayacaklar.
Hı hı.
Bunun yanında eğitim konusunda bir sürü e, gelişme olacak. İşte ne bileyim, e, periyodik cetvelden bahsediyoruz. Onu kullanabileceksiniz. Yok, D N A haritasından bahsediyoruz. Onu kullanabileceksiniz. Ee, uzaya bakıyorsunuz, uzaydaki yıldızları görüyorsunuz. Hı. Elinizi uzatıyorsunuz, o yıldızı çekiyorsunuz. O yıldızı çekince o yıldızın bulunduğu e, şey geliyor. E, yani gidebileceği çok fazla yer var.
Oo, neler neler var.
Hı hı. E, Türkiye'deki oyun konsolu pazarı e, çok ufak bir pazar. Hı hı. Türkiye'deki evlerdeki konsol penetrasyonu yüzde dört.
Hı hı.
Bu rakam Avrupa'da yüzde elli, Amerika'da yüzde altmış civarlarında.
Hı hı.
Dünyada da milyarlarca dolar e, harcama yapılan, herkesin e, satın aldığı bir pazar. Bir şekilde Türkiye e, bugün itibariyle ya da işte lansmanı yaptığımız an itibariyle bu pazara girmiş bulunuyor. O açıdan ben çok heyecanlıyım.
Evet, bu kesinlikle bu yüzde dörtlük dilimin artması noktasında da Xbox'ın bir e, katkısı olacaktır. Çünkü, çünkü az önce saydığınız özellikler ve e, yanı sıra Türkçe menü olması, değil mi? Türk oyun severlere de cezbedecek diye düşünüyorum ben.
Hem Türkçe menü hem Türk kredi kartıyla oyun indirebiliyorsunuz, e, Türk lirası kullanarak alabiliyorsunuz.
Hı hı. Tamamen hakimsiniz aslında.
Tamamen hakimsiniz. Yani yabancı dil bilmenize, dil bilmenize gerek kalmıyor.
Hı hı. Harika. Ee, bir de Windows sekize değinelim isterseniz.
Bir şey daha ekleyeyim e, şeyle Xbox'la ilgili olarak.
Lütfen lütfen. Tabii.
Xbox'ı sadece oyun olarak görmemek lazım. Xbox'ta e, filmler seyredebiliyorsunuz.
Öyle mi?
Ondan sonra Xbox Müzik diye yeni bir e, ürünümüz geliyor. Xbox Müzik çok farklı bir şey olacak. Onun için ayrı bir lansman yapmamız gerekecek.
<laughs> Başlı başına bir konu olacak o herhalde.
Xbox Müzik'te evet, aynen öyle.
Film nasıl izleyebiliyoruz peki?
E, filmler e, şöyle, e, diyelim ki e, Türkiye'deki film e, kanallarından bir tanesinin aplikasyonu olacak orada, uygulaması olacak. O uygulamayı kullanarak orada istediğiniz filme o e, medya şirketi üzerinden ulaşabileceksiniz.
Hı hı.
Bütün medya şirketleri içinde olacaklar, yani herkes içinde olabilecek.
Yani kaynak olacak, siz bir şekilde seçeceksiniz gibi bir şey kullanıcı olarak.
Kullanıcı olarak seçip oraya, oradaki o arşive gelip arşivden indirebileceksiniz.
Hı hı.
Müzikte de otuz üç milyon tane e, e, şarkısı olan bir arşiv geliyor. Dünyanın en büyük arşivi. İçinde Türkçe şarkılar da olacak. Oradan istediğiniz şarkıyı istediğiniz anda, istediğiniz yerden indirebileceksiniz. Windows sekiz dediniz. Windows sekizin güzel bir özelliği, Windows sekiz ile Xbox arasında da çok büyük bir ilişki var. Windows sekiz telefonları ya da tabletleri Smart Glass diye bir teknoloji var.
Hı hı.
<laughs> Muazzam bir teknoloji. Bu teknolojiyi kullanarak e, şey yapabiliyorsunuz, e, televizyonunuzu idare edebiliyorsunuz. Yani telefon bir anda kumanda haline geliyor.
Evet.
E, işte artık o kumandayı kaybetme, pili bitti, o tür problemler hiçbir şekilde olmayacak, bozuldu.
Ya da bozuldu, takıldı gibi problem yok. Yani e, bir yandan sizle konuşurken şunu da düşünmeden edemiyorum. E, akıllı telefonlarla tanıştık. E, sonra tabletlerle tanıştık. Teknoloji nereye gidiyor diye de soruyor insan. Çünkü bir şeyi bir şeyin yerine geçirebiliyorsunuz. Telefonunuz kumanda görevi görebiliyor tanımlattığınızda.
Görebiliyor.
Artık hani e, İleride ne olacak acaba diye insan düşünmeden yapamıyor. Sizin bir öngörünüz var mı gelecekle ilgili?
Tabii tabii tabii. Şöyle, e, bu Windows sekiz e, bizim geçen hafta Türkiye'de bir Kasım'da, dünyada yirmi altı Ekim'de lansmanını yaptığımız tamamıyla geleceği düşünerek hazırlanmış bir işletim sistemi.
Hı hı.
Birkaç tane çok önemli özelliği var. Bunlardan bir tanesi telefonda, televizyonda, e, bilgisayarda, masa üstünde, tablette hep aynı sistem çalışıyor.
Hı hı.
Aynı platform çalışıyor. Bu aynı platformun çalışmasının birkaç tane çok önemli avantajı var.
Evet.
Bunlardan bir tanesi siz kullanıcı olarak işte başka bir telefon, evde başka bir telefon, işte başka bilgisayar, evde başka bilgisayar kullanmak zorunda değilsiniz. Microsoft çok güvenli bir sistem olduğu için şirketler kendi uygulamalarını artık her telefona koyabilecekler, her tablete koyabilecekler. Bugüne kadar koyamıyorlardı.
Hı hı.
Çünkü e, diğer cihazlarda bu e, Microsoft'un güvenlik sistemi yoktu. Şimdi siz bir bankaysanız, e, çalışanlarınızda güvenli olmayan bir cihaz olursa o cihaz üzerinden sizin şirketinizin bilgilerine ulaşılma şansı var.
Hı hı. Anladım.
Ama e, Microsoft'ta, Windows'da böyle bir e, şans yok. Çünkü e, her gün dokuz bin tane mühendis e, devamlı güvenlik konusunda çalışıyor. Güneşi takip eden bir güvenlik sistemi var.
Evet, güvenlik açısından da o zaman e, önde gelen kurumların tercih edeceği e, bir şey diyebiliriz aslında.
Zaten şu anda kullandıkları dünyadaki bütün kurumlar e, o yüzden e, Microsoft tercih ediyorlar.
Zaten evet. Hı hı.
E, çünkü güvendikleri bir sistem. Bu şu anda telefonlara da geçiyor. Mesela telefonlarda e, birazcık teknik olacak ama BitLocker diye bir e, e, sistem olacak. Bu şu anda BitLocker şu, diyelim ki sizin şeyinizi çaldılar, e, laptopunuzu çaldılar ya da bilgisayarınızı çaldılar.
Ne demek o? Hı hı.
E, şifrenizi bilmeseler bile içindeki hard diske gidip oradan bilgileri alma şansları var.
Hı hı.
BitLocker'la hard diske girseler bile alamıyorlar o bilgiler.
Alamıyorlar.
Şimdi bu telefonda da olmaya başladı. Windows telefonlarının hepsinde bu teknoloji olacak. İkinci teknoloji bu encryption dedikleri bir teknoloji var. Şu andaki telefonlarda en iyisinde e, yüz yirmi sekiz e, bitlik bir e, encryption var.
Hı hı.
Windows telefonlarda bu iki yüz elli altı, yani dünyanın en e, o anlamda güvenli telefonu haline geliyor.
Hı hı.
E, bu ne anlama geliyor? İki tane bunun özelliği var. Bir, kullanıcı olarak hayatımız toparlanıyor. Böyle üç dört değişik cihaz taşımak zorunda değilsiniz. Şirketinizin size verdiği cihaz, tablet tek olacak. Bunu her yerde kullanabileceksiniz.
Ve her işe yarayacak aslında.
Her işe yarayacak.
Doğru söylüyorsunuz.
İkincisi, şirketler çok büyük bir e, teknoloji sıçraması yapacaklar. Şirketler bugüne kadar bu mobility dediğimiz e, konuyu kullanamıyorlardı.
Hı hı.
Mesela bir tane şirket alalım. Şirketin yöneticileri var. Ondan sonra şirketin e, bir sürü şubesi var. Şubede çalışanları var. Bir de şirketin dağıtım e, ağı var.
Evet.
E, şimdi burada siz e, diyelim ki şirkette de otuz bin kişi çalışıyor. otuz bin kişiye iki bin liralık, üç bin liralık cihaz veremiyorsunuz. Çünkü verdiğiniz zaman e, fiyatlar çok yükseliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama ne yapacaksınız burada? Bazı kişilere belki iki bin liralık cihaz vereceksiniz. Bazı çalışanlara bin liralık cihaz vereceksiniz. Bazı çalışanlara elli liralık cihaz vereceksiniz. yüz liralık cihaz vereceksiniz.
Hı hı.
Ama bu cihazların hepsi aynı platformda çalışacaklar.
Dağıtım yapan biri e, bir barkod okuyarak, resim çekerek oradaki bilgiyi ana sisteme yükleyebilecek.
Hı hı hı.
Ana sistemdeki bütün uygulamalar çalışmış olacak. Hepsi transfer olacak. O anlamda şirketler için çok büyük bir e, sıçrama olacağını düşünüyorum.
Farklı farklı e, cihazlar olsa bile birbiriyle bir bağlantısı olacağı için
Tamamıyla aynı sistem üzerinde çalışıyor ve bunun getirdiği binlerce cihazın etkisi olacak.
şirketlere kolaylık sağlayacak bu.
Şirketlere kolaylık. İkinci çok önemli konu bence kullanıcılar için. E, bugüne kadar teknolojinin e, ilerlemesine rağmen cihaz fiyatları e, maalesef düşmedi. Çünkü burada çok fazla rekabet yoktu. Microsoft yıllardan beri e, bir sürü üreticiyle beraber çalışıyor. İşte H P'si, Lenovo'su, I B M'i, e, Toshiba'sı hepsiyle çalışıyorlar.
Hı hı. Birçok marka diyelim. Hı hı.
Bu e, şeyler, üreticiler e, binlerce cihaz piyasaya sürecek. Serbest rekabetin getirdiği bir, serbest ekonominin getirdiği bir rekabet çıkacak.
Hı hı.
Bu rekabetle de cihazların e, daha uygun fiyata gelmesini bekliyorum.
Bu o zaman teknoloji severleri sevindirecek bir haber diyebiliriz.
Çok sevindirecek bir şey olması lazım.
Çünkü gerçekten hani e, el yakıyor diyebiliriz bu teknolojik ürünler için.